Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Ee, bu üçüncü ünitemiz olan son konumuzdur. Ee, ekoloji konusunu anlatacağım size bugün. Canlılar ve çevre e, başlığı altında. Ee, isterseniz hemen başlayalım. Ee, ilk olarak canlıların birbiriyle ve çevresiyle olan ilişkilerini inceleyen bilim dalına arkadaşlar ekoloji diyoruz. Ekoloji çevre bilimi demektir. Canlılar ve çevre başlığı altında çevre canlıların yaşamlarını sürdürdükleri dış ortamdır. Ve doğal dengenin bozulması canlıların yaşam alanlarının da bozulmasına neden olacağından insanların çevre kirliliğini azaltacak önlemleri hızlı almaları gerekmektedir. Aksi halde canlı türleri giderek yok olacak ve dünyadaki yaşam koşulları iyice zorlaşacaktır diyoruz. Canlıların yaşamına olanak sağlayan çevrenin canlı ve cansız olarak öğeleri bulunmaktadır. Öğelere baktığımızda gördüğünüz gibi canlı öğelerimiz, yani diğer ismiyle biyotik faktörler, üreticiler, tüketiciler ve ayrıştırıcılar. Abiyotik faktörlerimiz yani cansız öğelerimiz, ışık, sıcaklık, iklim, toprak ve mineraller, su ve pH'tir. Canlı öğelerimiz biraz önce söylediğimiz gibi üreticiler, tüketiciler ve ayrıştırıcılar olmak üzere üç gruba ayrılır. Üreticiler, bunların diğer ismi arkadaşlar ototrof canlılardır. İnorganik maddelerden metabolizmaları için gerekli olan organik besinleri sentezleyebilen canlılara üretici canlılar yani ototrof canlılar diyoruz. Klorofilli canlılar olan e, bu canlılar fotosentez tepkimelerini gerçekleştirebilirler ya da kloroplastı ya da klorofili bulunmayan canlılar olan arkeler ise kemosentez ile ihtiyaç duydukları besinleri sentezleyebilirler diyoruz. İkinci grubumuz tüketiciler arkadaşlar. Biz bu gruba giriyoruz. Metabolizmalar için gerekli olan organik besinleri dış ortamdan hazır olarak alan canlılardır arkadaşlar. Tüketicilerin diğer ismi heterotrof canlılardır. Bunlar ihtiyaç duydukları besinleri dış ortamdan hazır olarak temin ederler. Üçüncü grubumuz ayrıştırıcılar. Bitki, hayvan ve diğer canlıların organik atıklarını parçalayarak besin ihtiyaçlarını karşılayan canlılardır. Ve doğada madde döngülerinin gerçekleşmesinde görev alan gene tüketici bir canlı grubudur diyoruz. Şimdi cansız öğelerimizi yani abiyotik faktörlerimizi tek tek inceleyelim. Bunlardan birincisi ışık. Bildiğiniz gibi arkadaşlar fotosentez tepkimeleri içinde ışık olmazsa olmaz bir enerji kaynağımızdır. Işığın tabii ki kaynağı güneş enerjisidir. Klorofile sahip olan canlılar tarafından fotosentez tepkimelerinde kullanılmasıyla organik besinlerin yani monomerlerin, glikoz diyebiliriz buna, sentezi gerçekleşir diyoruz. Bu organik besinlerin tüketilmesiyle enerji diğer canlılara aktarılmış olur.
Bir diğer arkadaşlar sıcaklıktır. Ortamın sıcaklığı canlıların yeryüzündeki dağılışlarını etki eder. Ilıman bölgelerde çok sayıda canlı türüne rastlanırken kutup ve çöllerde az sayıda canlı türüne rastlanmaktadır diyoruz. Ayrıca vücudumuzdaki enzimatik tepkimelerinin çalışması için de uygun dediğimiz, yani optimum dediğimiz pH ve sıcaklık değerlerine ihtiyaç duymaktayız. İklime baktığımızda belirli bir bölgede uzun süre egemen olan atmosfer koşullarına arkadaşlar iklim diyoruz. İklimsel koşullara sıcaklık, yağış, ışık şiddeti, coğrafi konum gibi çevresel faktörler de etki eder ve iklimsel koşullar bir ortamda yaşayan canlı türlerinin gelişim ve davranışlarını etkiler. Diğer bir abiyotik faktörümüz toprak ve minerallerdir. Toprak, yeryüzünün kabuk kısmını oluşturan kayaçların sıcaklık, rüzgar, su ve diğer kimyasal maddelerin aşındırıcı etkisiyle parçalanmasıyla oluşur. Canlıların ihtiyaç duyduğu elementlerin mineral şeklinde topraktaki dağılımı canlı çeşitliliğini gene etkiler. Biliyorsunuz ki toprakta birçok farklı mineral var. Bunlar örnek olarak azot, fosfor, potasyum, kalsiyum, magnezyum, kükürt gibi birçok element örnek olarak verilebilir. Su, canlılığın devamı için gerekli olan su, hücrelerde en çok bulunan arkadaşlar bileşiktir. Ayrıca enzimlerin çalışması için de su gerekli ve atmosferde bulunan suyun yağmur, kar, dolu olarak tekrar yeryüzüne dönmesi olayına yağış denir. Yıllık yağış miktarı bölgeden bölgeye göre farklılık gösterebilir. pH, gene arkadaşlar canlılar belirli bir pH değerleri arasında yaşamlarını sürdürürler ve vücudumuzdaki enzimatik tepkimelerin çalışabilmesi için optimum yani uygun bir pH değerine ihtiyaç vardır. Canlıların farklı çevre koşullarına uyum yetenekleri farklıdır. Çevresel faktörler için her canlının bu uyum yeteneğinin minimum ve maksimum sınırları vardır. Tolerans sınırları adı verilen bu sınır arasında kalan aralığa tolerans aralığı ya da diğer ismiyle hoşgörü aralığı denilmektedir. Şimdi geldik canlılar arasındaki yaşama ve beslenme ilişkilerine. Canlılar beslenme ilişkilerine göre ototroflar, heterotroflar, hem ototrof hem de heterotrof olmak üzere üç grupta incelenirler. Şimdi beslenme ilişkilerini şöyle bir tabloyla şey yapacağız, üzerinden çalışacağız.
Canlıların yaşam ve beslenme ilişkileri dedik ki ototrof canlılar, heterotrof canlılar, hem ototrof hem heterotrof canlılar. Ototrof canlılarımız arkadaşlar iki gruba ayrılır. Fotosentetik canlılar ve kemosentetik canlılar. Bu ikisini birbirinden ayıran fark enerji çeşididir. Fotosentetik canlılar fotosentez yaparlar ve enerji kaynağı olarak ışık enerjisini kullanırlar. Kemosentez yapan canlılar ise arkelerdir örnek olarak ve enerji çeşidi kimyasal enerjiyi kullanırlar. Heterotrof canlılar arkadaşlar gördüğünüz gibi iki gruba ayırıyoruz. Holozoik beslenme ve çürükçül beslenme. Holozoik beslenme demek besinin dış ortamdan katı halde alan canlılara holozoik canlılar denir. Saprofitler ise madde döngüsünü sağlayan canlılardır. Organik atıkları parçalarak, parçalayarak inorganik madde haline dönüştürürler diyoruz. Holozoik beslenen canlılar üç gruba ayrılır. Otçul beslenme, etçil beslenme, hem etçil hem de otçul beslenme. Otçul beslenen canlıların diğer ismi herbivor, etçil beslenen canlıların diğer ismi karnivor, hem etçil hem otçul beslenen canlıların ismi ise omnivordur. İlk olarak arkadaşlar ototrof canlılar ile başlıyoruz. Ototrof canlılar inorganik maddelerden metabolizmaları için gerekli olan organik besinleri sentezleyebilen canlılara ototrof yani üretici canlılar denir. Ototrof canlılar organik besin sentezi sırasında kullandıkları enerji kaynağına göre fotosentetik ve kemosentetik olmak üzere ikiye ayrılırlar. Dediğim gibi fotosentetik olan canlılar ne kullanıyorlar arkadaşlar? Işık enerjisi. Kemosentetik olan canlılar ne kullanıyorlar? Kimyasal enerjiyi kullanıyorlar. Şimdi geldik heterotrof canlılara. Metabolizmaları için gerekli olan organik besinleri dış ortamdan hazır olarak alan canlılara heterotrof canlı yani tüketici canlılar denir. İşte e, hayvanlar arkadaşlar bu gruptadır. İşte e, insanlar değil mi bu grupta, ama insanlar hangi grupta? Hem otçul hem etçil grupta. Devam edelim. Holozoik canlı dediğimiz gibi besinlerini katı halde dış ortamdan hazır olan olarak alan canlılardır ve tükettikleri besin çeşidine göre üç grupta incelenirler. Otçullar, etçiller, hepçiller. Buna kısaca hem otçul hem etçil ya da kısaca hepçil de diyebilirsiniz.
Otçullar bitkisel besinlerle beslenen canlılardır. İşte bazı böcekler, bazı memeliler ve su hayvanları bu gruba girerler. Otçul memelilerin besini çiğnemeye yönelik olduğundan azı dişleri çok iyi gelişmiştir ve bazı otçul memelilerin, özellikle işte dediğimiz geviş getiren canlıların mideleri dört bölmelidir ve bağırsak boyları diğer beslenme özelliğine sahip olan canlılara göre daha uzundur. Otçul memeli hayvanlarda selülozun sindirimini sağlayan selülaz enzimi üretilmez. Bu hayvanlar selülozun sindirimini sindirim kanallarında bulunan simbiyotik bakterinin ürettiği selülaz adını verdiğimiz enzimle gerçekleştirirler diyoruz. Diğer grubumuz karnivor yani etçiller. Hayvansal besinlerle beslenen canlılardır. Aslan, kaplan, timsah bu grupta incelenir. Etçil memelilerin besini parçalamaya yönelik köpek dişleri iyi gelişmiştir ve bağırsakları otçullara göre daha kısadır. Hem etçil hem otçul canlılar ise arkadaşlar gördüğünüz gibi hem bitkisel hem hayvansal besinlerle beslenen canlılardır. Domuz, ayı, insan bu grupta incelenir diyoruz arkadaşlar. Geldik tüketici olarak beslenen ikinci grubumuzda, yani saprofit ya da diğer ismiyle çürükçül ya da diğer ismiyle ayrıştırıcı da diyebiliriz. Hücre dışına salgıladıkları sindirim enzimleriyle organik atıkları parçalayan canlılara saprofit canlılar, bu beslenme şekline ise saprofit beslenme denir diyoruz. Bu canlılar doğada madde döngülerinin gerçekleşmesinde yani ayrıştırıcı olarak rol alırlar. Peki kimdir bu canlılar? Bazı bakteriler, mantarlar o örnek olarak verilebilir. Uygun sıcaklık, nem ve organik maddelerin bulunduğu ortamlarda bu canlılar arkadaşlar hızlı bir şekilde çoğalabilirler diyoruz. Evet, şimdi geldik arkadaşlar üçüncü grubumuz. Birinci grubumuz neydi? Ototroflar. İkinci grubumuz neydi? Heterotroflar. Üçüncü grubumuzda hem ototrof hem de heterotrof olarak beslenen canlılar. Metabolizmaları için gerekli olan besinleri üretebilen ancak bazı durumlarda dış ortamdaki hazır besinlerden de yararlanabilen canlılara hem ototrof hem heterotrof canlılar denir. Burada arkadaşlar örnek olarak böcekçil bitki ve öglena verilebilir. Böcekçil bitkiler azot bakımından fakir topraklarda yaşadıklarından metabolizmaları için gerekli azotu topraktan yeterince alamazlar. Yaşamaları için gerekli olan azotlu organik molekülleri yakaladıkları böcekleri hücre dışına salgıladıkları sindirim enzimleriyle sindirerek elde ederler. Metabolizmaları için gerekli azotlu organik molekülleri hazır olarak aldıkları için heterotrof, Fotosentez yaparak bazı organik besinleri kendileri üretebildikleri için de ototrof olarak beslenmiş olurlar arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi burada bir böcekçil bitkimiz var. Bunun diğer ismi arkadaşlar sinek kapan bitkisidir. Gördüğünüz gibi şurada yakalayıcı kapsüller var, tüyleri var. Ee, buraya sinek konduğunda e, kapanma hareketini gerçekleştiriyor. Bu harekete tigmonasti diyoruz. Sonra hücre dışına salgıladığı enzimler ile ne yapıyor? Sineği parçalıyor ve parçaladıktan sonra azotlu e, atıkları hücre içerisine alıyor. Ve yeşil renkli olduğundan dolayı zaten fotosentez tepkimelerini gerçekleştiriyor. Demek fotosentez yaptığı için üretici yani ototrof, sineğe ait azotlu atıkları dış ortamdan aldığı için heterotrof yani tüketici olarak beslenmiş oluyor. Diğer örneğimiz de Öglena'ydı bildiğiniz gibi. Yaşadığı ortamda ışık bulunduğunda kloroplastları yardımıyla fotosentez yaparak organik besinler üretebildiği için ototrof, yaşadığı ortamda ışık bulunmadığında organik besin moleküllerini dışarıdan aldığı için de ayrıca heterotrof olarak beslenir diyoruz. Şimdi arkadaşlar geldik türler arasındaki simbiyotik ilişkilere. Şimdi bu ilişkiler farklı türlerden canlıların beslenme ve korunma gibi yaşamsal olaylar için birlikte yaşamasına simbiyoz diyoruz. Simbiyoz ilişkiler komensalizm, mutualizm, parazitizm ve amensalizm olmak üzere dört gruba ayrılır diyoruz. İlk olarak bunları arkadaşlar ne yapacağız? Tek tek şimdi açıklayacağız ve örnekler vererek anlamanızı sağlayacağız. Birincisi komensalizm. Birlikte yaşayan iki farklı tür canlıdan birisi yarar gördüğü, diğerinin ne yarar ne de zarar gördüğü yaşama biçimidir. Yani iki canlı bir arada yaşayacak, biri yarar görecek ancak diğeri bu durumdan hiç etkilenmeyecek. Örnek olarak köpek balığı ve onun yanında yüzen vantuzlu balıklar, küçük yapışkan balıklar örnek olarak verilebilir. Bu küçük balıklar köpek balığı avını yerken etrafa saçılan parçalarıyla beslenmektedir. Ancak köpek balığı bu durumdan hiç etkilenmemektedir. O zaman bu örneğimiz kommensalizme örnektir. Mutualizme baktığımızda birlikte yaşayan iki farklı türün birlikte yarar sağladığı yaşama biçimidir. Bunun örnekleri gördüğünüz gibi beş tane örneğimiz var. Çok sıklıkla karşılaşacağınız örneklerdir bunlar. Birincisi, otçul memelilerin sindirim sisteminde yaşayan selüloz sindiren bakteriler ile Selülozun sindirimiyle açığa çıkan glikozun bir kısmını kendisi kullanırken bir kısmını da birlikte yaşadığı otçul memeli de kullanır. Demek ki orada yaşayan bakteriler selülozu sindiriyor ve böylece hem bakteri fayda görmüş oluyor hem de otçul memeli bu durumdan fayda sağlamış oluyor. İnsanın kalın bağırsağında yaşayan bakteriler insan için K ve B vitamini üretiyorlar ve o bakteriler de ne yapıyorlar? Bu besinlerden, bizim kalın bağırsağımızda bulunan besinlerden faydalanıyorlar. Her iki tarafta ne yapmış oldu? Yarar sağlamış oldu. Demek ki mutualist olarak yaşayan iki canlı diyelim ki birbirinden ayrılırsa her iki canlı da arkadaşlar zarar görür ve yaşamını sürdüremez. Diğer bir örneğimiz alg ile mantarın oluşturduğu birliktelik ve biz bu birlikteliği liken birliği diyoruz. Liken birliğinde mantar hifleri ağsı bir yapı oluşturur ve hifler arasında su tutar. Alg bu suyun içinde yaşarken fotosentez tepkimelerini gerçekleştirerek besin üretir. Gördüğünüz gibi alg bu durumdan fayda görmüş oldu. Fotosentez yapan algin ürettiği besinin bir kısmını da mantar kullanır. Demek ki bu durumdan mantar da fayda görmüş oldu. O zaman bu bir mutualist yaşam birlikteliği. Çok yaygın olarak gözlenen başka bir mutualist ilişki ise mantar ile bitkilerin kökleri arasında kurulur. Mantar ile bitki kökü arasında kurulan bu birliktelikte mantar organik besin ihtiyacını bitkiden karşılar. Mantar da bitki kökünün etrafında ipliksi uzantıları oluşturarak kökün yüzey alanını arttırır, bitkinin topraktan daha fazla su ve mineral almasına yardım eder. Diğer bir örneğimiz baklagillere ait bitkilerin köklerinde bulunan ve nodül adı verilen yumrularda Rhizobium cinsine ait bakteriler bulunur. Bakteri havanın serbest azotunu bağlayarak bitkiye verirken bitki de bakteriye organik besin madde sentezini sağlamış olur diyoruz. Evet, şimdi geldik parazitliğe arkadaşlar. Bakın bu en son verdiğimiz örnek. Bu bizim bitkimizin kökü ve bitki kökünde bulunan şu beyaz beyaz yuvarlak yumrular arkadaşlar, nodül ve bu nodüllerin içerisinde neler var? Rhizobium cinsi bakteriler var. Bu bakteriler ne yapıyor? Havanın serbest azotunu toprağa bağlıyor ve böylece bitki bu azottan faydalanmış oluyor ve bakteri de bitki kökündeki organik besinlerle besleniyor. Böylece her iki tarafta yarar gördüğü için mutualizm olmuş oluyor. Şimdi geldik parazitizm arkadaşlar.
birlikte yaşayan iki farklı canlı türünün birinin yarar, diğerinin zarar gördüğü yaşama biçimidir. Bu birliktelikte zarar veren canlıya parazit, parazit canlının zarar verdiği canlıya ise konak denir. Parazit canlılar bir hücreli parazitler, hayvansal parazitler ve bitkisel parazitler olarak gruplandırılır. İlk olarak bir hücreli parazitlerle başlayalım. Bunlar patojendir. Yani patojen demek hastalık yapıcı demektir. Örnek olarak bakteriler verebilir, verebiliriz. Protistleri verebiliriz. Çünkü bu protistler bizde sıtma hastalığına, dizanteriye, yani amipli dizanteriye sebep olabilir. Bu yüzden bunlar tek hücreli parazit olarak adlandırılır. Hayvansal parazitler ise iç parazit ve dış parazit olmak üzere iki çeşittir. Yani bunları biz ekto ve endoparazit diyoruz. Dış parazit demek arkadaşlar ekto, iç parazit demek ise endoparazit demektir. Dış parazitler bildiğiniz üzere vücudumuzun dışında yaşayabilecek olan parazitlerdir. Bunlar bit olabilir, kene olabilir, tahta kurusu olabilir ya da kene olabilir arkadaşlar. İç parazitler ise vücudumuzun içinde yaşayan, işte e, tenya olabilir, kancalı kurt olabilir, solucanlar olabilir. Vücudumuz içinde yaşadığı için bunlara da biz endoparazit yani iç parazit adını veririz. Dış parazitler konak canlının deri parçalarıyla, doku sıvılarıyla ve kanıyla beslenen, vücut dışında yaşayan parazitlerdir. Bu, bu tip parazitlerin konak canlıyı bulabilmesi için genel duyu organları gelişmiştir. Bazılarının hareket yeteneği fazladır. Genellikle ayrı eşeylidir. Sindirim sistemleri gelişmiştir. Bit, pire, kene gibi canlılar dış parazitlere örnek olarak verilebilir. Diğer bir dış parazit ise kenedir. Kırım Kongo kanamalı ateşi hastalığına neden olan virüsün de aynı zamanda taşıyıcısıdır. İç parazitimiz konak canlının sindirim kanalı, kan, doku sıvısı gibi vücut kısımlarında yaşayan bu parazitlerin sindirim sistemleri gelişmemiştir. Genellikle üreme sistemleri iyi gelişmiştir ve bazıları hermafrodittir. Peki hermafrodit demek ne demektir? Yani üzerinde hem dişi hem de erkek üreme organı bulunduran canlılara hermafrodit diyoruz. Ayrı eşeyli ne demektir? Üzerinde sadece dişi üreme organı, diğer canlı türünde ise sadece erkek üreme organı var ise ayrı eşeyli demektir. Ancak hermafrodit demek ne demek? Erselik demek. Yani bir canlının üzerinde her iki üreme organının bulunma durumu demektir. Tenya, kancalı kurt iç parazit canlılara örnek olarak verilebilir diyoruz.
Geldik bitkisel parazitlere. Kendileri de bitki olan bu gruptaki parazitler tam ve yarı parazit olmak üzere iki grupta arkadaşlar incelenirler diyoruz. Şimdi tam parazitlere baktığımızda canavar otu ve küsküt otu gibi bitkiler arkadaşlar emeçlerini, emeç demek tırnak demek, konak bitkinin hem odun hem soymuk borularına kadar uzatırlar. Odun borusu arkadaşlar suyu taşıyan borular, soymuk boruları ise besini taşıyan borulardır. Uzatarak su ve mineral ve organik besin ihtiyacını üzerinde yaşadığı bitkiden karşılarlar ve hücrelerinde kloroplast bulunmayan bu bitkilere tam parazit bitki adı verilir diyoruz. Yarı parazit bitkimiz ise örneğimiz ökse otu, emeçlerini yani tırnaklarını konak bitkinin yani üzerinde yaşadığı bitkinin odun borularına yani su taşıyan borularına kadar uzatarak su ve mineral ihtiyacını üzerinde yaşadığı bitkiden karşılarlar. Emeçleri yardımıyla konak bitkiden su ve mineral ihtiyaçlarını karşılarlar. Ancak bunlarda tam parazitlerden farklı olarak kloroplast organelleri vardır. Bu sayede fotosentez yaparlar. Ve kloroplast organelleri sayesinde fotosentez yapabilen bu bitkilere de ne diyoruz? Yarı parazit bitki adını veriyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu ökse otu yeşil ve yarı parazit kendi besini kendisi üretiyor arkadaşlar. Ama su ve mineralleri üzerine tutunduğu kimden? Ağaçtan sağlamış oluyor. Son olarak yaşama birlikteliğimiz amensalizmdeyiz. Birlikte yaşayan canlı türlerinden biri bu birliktelikten zarar görürken diğerinin etkilenmediği simbiyotik yaşam biçimine amensalizm adı verilir diyoruz. Ceviz ağacı ile ceviz ağacının altında yaşayan bitkiler arasında amensalizm görülür. Ceviz ağacının meyve yapraklarından salgılanan juglon adı verilen madde ceviz ağacının altında yaşayan bitkilere zarar verirken ceviz ağacı bu durumdan etkilenmez diyoruz arkadaşlar. Demek ki amensalizmde biri zarar görecek, diğeri hiç etkilenmeyecek. Ve arkadaşlar beslenme ilişkileri konusu da size anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.